Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, Salıpazarı Belediye Başkan Adayım, Çarşamba Belediye Başkan Adayım, kıymetli muhtarlarımız, sevgili hanımlar, değerli konuklar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Burada Salıpazarı'nda sizlerle birlikte olmaktan, sizlerle konuşacak olmaktan, sizlerin önerilerini, dertlerini, sıkıntılarını dinliyor olmaktan mutlu olacağımı belirtmek isterim. İş, eğitim ve sosyal hayatım Samsun'la ilgili ve meslekle ilgili dolu dolu geçti. Salıpazarı'na da 2019'da yaşanan sel felaketi sonrası Sayın Başkanım, İl Başkanım Mehmet Bey'in de belirttiği gibi diğer mimar odaları, mühendis odaları, çevre mühendisleri odaları ile birlikte o dönem İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı olarak gelmiş. Sel felaketinin sonrasını, sebeplerini yerinde incelemiş ve bir rapor düzenlemiştik. Salıpazarı özelinde çok sık her taleple neredeyse sık sık köprüler, alçak köprüler yapıldığını gördük ve bu köprülerin de birbirine uyuşmayan ayakları ve su geçişine engel olduğunu gördük. Bunları rapor haline getirdik. Yani Samsun'un ve Salıpazarı'nın pek çok problemi olduğunu gördüğümüz için ve Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin yeterince özellikle Salıpazarı gibi ilçelerimizde yapması gereken sorumluluğu üstlenmesi gereken noktalarda yeterli olmadığını gördüğümüz için gerek doğa olayları, gerek sosyal yaşam, gerekse günlük yaşamda bir takım ihtiyaçların karşılanmasında eksiklikler gördüğümüz için yeterli mesleki bilgi ve birikimimizle birlikte Samsun'a hizmet etmek üzere biz yola çıkmış bulunuyoruz. Afiyet olsun diyorum. Sağ olun, var olun.